Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün yine denize gidiyoruz. Bugün bizde kimle gelecek kızlar?
ASEL MİRA ama ASEL MİRA nerede?
ASEL MİRA hakikaten nerede anneciğim? Şimdi buradaydı.
Gel gel burada gel gel.
Nerede?
Gel gel.
Nerede ASEL MİRA?
Gel.
İşte burada ASEL MİRA.
Gel.
Anneciğim sen bugün denize mi gideceksin? ASEL MİRA iyileşti arkadaşlar artık. Sadece burnunda azıcık bir yara kaldı.
Evet diyor, evet diyor. Evet de bir kere duysunlar.
Şimdi sen bugün denize gidecek misin?
Evet.
Mayonu da giyecek misin? Arkadaşlarımız da görsün mü?
Evet anne.
O zaman şöyle yapıyoruz. Herkes mayosunu giysin. Aa, Gökhan abiniz çoktan giyinmiş bile arkadaşlar.
Ben giyindim, hazırım. Ne yapayım bu kadar çocuğun arasında?
Balık gibisin ya, balık gibisin.
Ben giyinmezsem bir de benimle mi uğraşacaksın ya?
Doğrusu, doğru söylüyorsun, haklısın. Hadi bakalım Bahar, Banu Ali ve ASEL MİRA giyinip üçünüz el ele hemen gelin.
Çabuk kaçın.
ASEL MİRA giymek.
Hayır anneciğim, o olur mu hiç?
Ha ben bunu giydiririm.
Hadi babası sen o zaman.
Çok güzel elbisesi var. Bekleyin birazdan. Acayip derece çok güzel bir elbise aldım Asel Mira'ya.
Hem de unicornlu değil mi?
Evet.
Elbise değil, mayo babası ya.
Tamam sürpriz bir dakika ya.
Bekliyorum hala. Geç kalıyoruz.
Geldi.
Ay benim prenseslerime bakın, çok güzel olmuşsunuz. ASEL MİRA nerede? Ay ben seni yerim ya. Arkanda ne saklıyorsun?
Sürpriz yaptım Asel Mira'ya.
Ne sürpriz yaptın?
Göstereyim mi?
Göster bakalım. Aa, gölgelikli deniz simidi almış babası ASEL MİRA için.
Evet.
Bunu da şişir böyle çıkalım mı evden?
Tamam. Şimdi şişireceğim onu. Başlıyorum ben şişirmeye. Anca şişiririm.
O zaman şöyle yapalım.
Anne.
Sen onu şişir, ben de kızların yüzlerine böyle kremlerini süreyim, yanmasınlar, olur mu?
Pompa nerede?
Tamam hadi.
Hadi gelin bakalım. İlk önce Bahar bana yardım ediyorsun.
Şunu tut. Bağır bağır tut.
Asel Mira'nın yüzünü anneciğim şöyle güzel kremleyelim.
Oturt şuraya kardeşini. Otur şuraya.
Arkadaşlar bu da Asel Mira'nın denizde böyle giyeceği e, bezi. E, su tutmuyormuş herhalde değil mi Gökhan bu?
Evet su tutmuyor. O bez su tutmuyormuş denizde. Su geçirmiyormuş da dışarıda vermiyormuş.
Aynen öyle, rahat ediyormuş bebekler.
Evet.
Arkadaşlar sizin de böyle küçük kardeşiniz falan varsa onlar için alabilirsiniz.
Tut bunu.
ASEL MİRA gel bakayım. Hayır, niye ağzını açıyorsun?
Anne, sana yardım edelim mi?
Şaşkın, yenmez bu. Dur. Allah.
Saçına geldi.
Allah. Kızım dursan ama siz bana yardım etmiyorsunuz. Anneciğim sen şunu tut. Ben şimdi Asel Mira'nın arkadaşlar kafasına falan geldi ya.
Anne saçım.
Şu haline bakın ya.
<laughs> Anne ben de babama yardım ediyorum.
Aa bak bak kremi sürmek istemiyor. Tamam anneciğim.
Başka yer yok ki kızım.
Tek bir yerden mi şişiyormuş o ya?
Herhalde bilmiyorum.
Koskocaman şey.
Şu uç tarafı da başka bir, bir yerden şişir. Ha burada varmış yeri.
Hah bak.
Bekle anneciğim, baban şişirsin sonra da sen şişir.
Ha şişir. Şişir hadi.
Dur anneciğim bekle Banu ya. Ay şu anda bir kaosun içinde olduk arkadaşlar ya. Herkes bir şey bir yerden bir şey söylüyor. Getir bakayım anneciğim.
Hı.
Hop. ASEL MİRA dur, senin için şişiriyorlar. Bak nasıl da bakıyor böyle meraklı meraklı. Dur anneciğim gel.
Ben üstüme döktüm hassasiyet.
Tamam ASEL MİRA kremlendi arkadaş. Oy sen nasıl heyecanlı heyecanlı bakıyorsun. Sinirli sinirli bakıyor. <laughs> Ne oldu sana?
Bacakları.
Bacaklarını krem yaptım anneciğim ben. Gel. Şimdi senin yüzünü kremliyoruz. Şimdi Banu Alya'da arkadaşlar. Şişti mi babası birazcık? Oo, nefesinde maşallah ne kuvvetli ya.
Ha, çok kuvvetli. Ben de şiştim burada.
<laughs> Sıcakta Gökhan abiniz de mahvoldu.
Oo anne.
Bahar bir şey söyleyeceğim. Ee, sizin kolluklarınızın böyle şeyi vardı.
Anne ben
Ha, şişirme hava pompası vardı. Onu get...
Anne onu bulamadım.
Nasıl bulamadı? Kesin kaybettiler.
Arabada.
Arabada mı? Onunla şişirseydik keşke ya. Banu Alya. Kızım ten rengin bembeyaz oldu bir anda. Gel yayalım her yerine. Tamam sen iyice yay. Bir de ablanın yüzüne sürelim. Bahar'cığım gel anneciğim. Gözlüğünü çıkar. Gözünü de kapat.
Oo bayağı bir yapmışsınız siz.
Otur. Otur anneciğim. Senin yüzünü de şöyle kremleyelim.
Anne iyice yaymışım değil mi?
Şöyle saçlarını birazcık geriye çekelim. Süsünden de eksik kalmıyor arkadaşlar Bahar.
Ne elime
Önüne perçemlerini falan bırakıyor.
Baba başka nereden şişiriliyor?
Kapat anneciğim, gözüne falan gelmesin. Şöyle yayalım.
Baba başka nereden şişiriliyor?
Banu Alya sen yüzünü kremini iyice yaydın mı?
Anne.
Efendim kızım.
Anne göz, gözümün far gibi şurasında.
Oraya da süreyim mi? Ama sonra gözüne gelir. Denizde e, gözümüzü açınca bir anda herhalde akıyor krem azıcık da olsa. O arada gözümüzün içine sıçıyor.
Aa balona bak.
Hey
Ay çok güzel oldu. Bahar yüzün kremini yay baksana ya, bembeyaz oldun. Beyazdın, iyice beyazladın anneciğim.
<laughs>
bitti.
Porselen gibi oldun ya. Ay Selmira baksana nasıl heyecanlı bakıyor Gökhan.
<laughs> Bak buraya bindireceğiz. Ayaklarını sokacağız içine. Bunu da kapatacağız.
Bir deneyelim mi şimdi evde?
Şimdi mi?
Buraya da böyle.
Deneyelim.
Bir deneyelim hadi, ne yapacak? Hadi anneciğim kardeşini al. Gökhan ne yapıyorsun ya?
Hadi gel.
Denizde böyle yap, tamam mı?
Ben de geleyim. Aynı öyle yapacağım zaten.
Kendini de korursun. Ah kızım öyle olmaz.
Allah.
Yere koyun şunu, yere koyun. Gökhan sen nasıl taşıyacaksın ya?
Ben bastım.
Dur bakayım.
Ben bunu taşırım.
Şuradan ayaklarına geçelim.
Allah dur.
Allah!
<laughs> Üstünü kapat, üstünü kapat.
Selmira'ya bakın arkadaşlar ya. Ne oldu?
Biz böyle gezeceğiz.
Korkma anneciğim, korkma. Denize sen bununla gezeceksin. <gasps> Ay Selmira uçuyor arkadaşlar.
Uçuyor ha. Aselmira uçuyor.
Bakın bakın denize girmeden uçtu Selmira. Aa! Ne oldu? Babası korktu herhalde.
Korktu mu?
İndir indir. İndir, korktu korktu.
Tamam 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 tamam.
Şimdi onu denizde değil ya, korktu şu anda. Ne oldu anneciğim? Bak oyuncak oyuncak. Alışsın bence, çıkartalım. Ne oldu?
Çıkar çıkar.
Arkadaşlar Aselmira korktu ya simidinden. Çıkart babası, çıkart.
İlk defa giriyor çünkü korkar tabii.
Evet evet çıkart.
Denizdeyken alışır.
Aa.
İçinde uyur bunun. Ben onu tutarım, burada tutacağım onu.
Ya da şey yaparız. Banu Ali'yi koyarız içine ilk önce sağarsa. Banu Ali birazcık güzel. Ondan görünce belki mutlu olur Aselmira.
Ben de sığarım, otururum üstüne bunu.
Sen olur mu ya? Patlatırsın vallahi bunu.
Ben hadi hadi ben ben.
Denizde hadi gidelim artık ya.
Hadi çıkalım artık, yandık vallahi.
Bana da sık biraz ya Allah aşkına ya. Hiç sıkmıyorsun bana ya.
Bir dakika elini
Tamam tamam getir.
Baba.
tutalım, elinde kendisi.
Hayır ben kendim sıkacağım. Arkadaşlar şimdi Gökhan abinizin ten rengine bakın.
Ya topu falan tutacağım.
Şimdi nasıl olacak? Bakın her yerine sürdüm, yaydım.
Ne yaptın be?
Bol bol yoğurt gibi böyle çal aşkım, resmen yoğurt gibi sür her yerine.
Seni be. Gözüme giriyor sonra ya.
Bir şey olmaz işte. Tenini koruyor.
Geçen gözüme girdi, yandı gözüm.
Wow.
Arkadaşlar Gökhan abiniz nasıl böyle renk tonu değişti gördünüz değil mi? Bahar'la Banu Alya'dan çok fazla değişti.
Çok kötü yandım ben. Kollarıma baksana. Kollarıma baksana.
Bir dakika ten rengimizi bir gösterelim hayatım. Arkadaşlar bakıyorsunuz siyah ve beyazın buluşması.
Tabii sen sende haşema var tabii.
Evet arkadaşlar ben haşhamayla giriyorum.
Ondan dolayı.
Benimki.
Beyaz tenliyim, her yerim çok kötü yanıyor. Mecburen haşhamayla giriyorum yani, ne yapabilirim. O zaman biz ışınlanalım artık denize ya.
Bak ışınlanalım bence.
Denize gitmek istiyoruz. O zaman biz buradan direkt ya da kuma ışınlanalım ki Aselmira'yı direkt sokmayalım, ağlayabilir.
Tamam.
Kenarda birazcık oynasın, ondan sonra denize gireriz.
Tamam.
O zaman bir, hadi İki.
Kulaklarım da kıtır kıtır oluyor biliyor musun? Kulaklarım böyle. Bir, İki.
Hadi bakalım. Üç arkadaşlar.
Anne.
İşte geldik.
Bu da canlanmış.
Evet anneciğim, o da ışınlandı. Banu Ali arkadaşlar gözlüğünü kırdığı için ona yenisini aldık.
O benim gözlüğüm bir kere.
Gökhan'cığım sen ne yapıyorsun ya? Denize böyle mi gireceksin?
Güneşten korunuyorum.
Öyle korunamazsın çünkü Asel Mira'nın. Kremini hala yedirememişsin.
İkimiz de girelim.
Bembeyaz duruyor suratı.
Olsun suya girince. Bu benim bir kere.
Benim o.
Ben kendim aldım bunu. Balıklara bakacağım.
Banu Ali'cim o sana birazcık büyük gibi. Baban da denesin, sen de dene, olur mu?
Ben de.
Hepiniz deneyin, hanginize gelirse.
Ben de verirsen ablam denesin.
Tamam hadi onu açın o zaman. Biz Asel Mira'yı yavaş yavaş sokalım mı?
Kolluklarınızı takın ya. Evet hadi girelim biz.
Aa hakikaten kolluklarınız nerede? İşte burada, hadi kolluklarınızı takın.
Kollukları takın siz. Şunu ver bak bana.
Yandık, hemen denizin içine girelim ya, yandık vallahi.
Bu da yanmış.
Onlar da yanmış değil mi?
Arabada durdu ya.
Al bakalım. Banu Ali'cim sen de al. Arkadaşlar hiçbir şey şu an gözüm görmüyor, yine çok fazla güneş var. Gökhan sen istersen Asel Mira'yı al.
Tamam. Ben bunu da tutayım o zaman. O sen gel.
Asel Mira görevi sende.
Gel bakalım.
Acaba sevecek mi arkadaşlar denizi, hiç bilemiyorum. Normalde banyo etmeyi pek sevmiyor, ağlıyor ama.
Anne bak açtım. Abla teşekkür ederim. Önce senden o yüzden açtığın için.
Hadi deneyin bunu. Sonra da hemen denize giriyoruz, tamam mı?
Anne bu da var.
Anca bunu siz kullanamıyorsunuz. Bu dursun kenarda. Hadi o zaman Asel Mira ilk defa denize giriyor.
Hadi girelim.
Gelin hadi Bahar.
Oo ayaklarım yandı çabuk ya.
Bahar anneciğim gözlüğünü çıkarsana. Şaşkın gözlükle denize mi girilir?
Ay.
Onu çantaya koy gel.
Ana anne.
Çantana koy.
Çantaya koy onu. Hadi girelim. Hazır mısın?
Hadi girelim gel.
Gökhan ilk önce şurada bir alıştır istersen.
Aa. Emin misin?
Evet evet azıcık şöyle ayaklarını bastır, ne yapacak?
Buz gibi anne.
Oh ne güzel serinledik ya.
Tut bunu uçmasın.
Tut anneciğim onu sen. Ha, ayaklarını bastır birazcık babası.
Ben bir yürüteyim onu.
Yürüt. Asel Mira. Gel anne.
Yürü.
Gel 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 gel.
Ay, hayır ağlamaz ağlamaz alışacak şimdi.
Ağlıyor. Ağlıyor. Gel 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 alışırsın gel gel gel.
Gel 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 gel.
Gel. Ağlıyor.
Biz biraz yürüyelim alışsın böyle.
Tamam sen yürü. Ay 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 kızıma gel annem gel annem bak Asel Mira hadi oynasana bak.
Çiğ.
Ay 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 ay.
Allah. Bıcı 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 bıcı.
Hadi anneciğim ya, bebekler hep sever denizde oynamayı.
Allah gidiyor.
Asel Mira ağlıyor arkadaşlar ya. Şöyle ileri doğru götürelim birazcık.
Biraz yürüteyim ben onu biraz. Evet biraz yürütelim bunu.
Tamam orada yürütelim. Sonra en son mu sokalım, ne yapalım?
Evet bence de.
Nefes alıp.
Bak.
Asel Mira. Asel Mira. Aa çok ağlıyor Gökhan. Direkt içine mi soksak, ne yapsak ya?
Ağladı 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 ağladı. Tamam.
Girmesi lazım denize çünkü.
Evet girmesi lazım.
Vücudu alışsın.
Alışacak şimdi.
altı aylık bebekler falan da giriyor ya.
Allah.
Dikkat et ama çok taş var yerlerde.
Evet.
Allah.
Evet burası kum.
Hadi geç bakalım, geç. Heh, kuma geldik.
Şurası güzel gibi, burada sokalım mı?
Evet burası çok güzel. Hem de ılık gibi Gökhan bu taraf.
Arabasına bindirek mi?
Aynen buna bindir, öyle binsin.
Tamam. Bahar yardım et sen bana.
Kafası da güneş olmamış olur.
Şuradan tut kızım.
Sen şuraları kaldır anneciğim. Baban Asel Mira'yı koysun içine. En başta arkadaşlar birazcık ağlayabilir ama mecburen alışacak.
Düt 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 düt
Asel Mira <laughs> kendini nasıl bıraktı baksana. Ay çok ağlıyor. Gökhan çıkartsak mı ya?
Gel gel gel. Bak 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 buradayım bak.
Ağlıyor, çok ağlıyor arkadaşlar.
Bak bak.
Durmak istemiyor. Ya Bahar bu yaştayken nasıl denize giriyordu ya? Asel Mira. Al annem, al annem, al annem. Bak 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 bak. Aa çok ağladı ASEL MİRA. Beni şaşırttın kızım ya.
Bahar'la Banu Ali hiç böyle ağlamamıştı ya.
Evet ya, ASEL MİRA hiç denizi sevmedi arkadaşlar.
Di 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 di.
Banu Ali dur bakayım anneciğim. Şöyle biraz oyna dur. Alışacak alışacak. Tam suyu suyu alışıyor alışıyor.
Alışacak bak şimdi.
ASEL MİRA. C. Asel Mira.
Bahar bir dal bir dal da görsün seni.
Bahar Banu Ali. He? Birazcık evet derine dal hadi. Bak şimdi ablan nasıl girecek denize ya? Yaramaz, niye ağlıyorsun bu kadar? Aa. Gökhan'cığım bence burada videomuzu bitirelim mi? Ne yapalım?
Gidelim bence.
ASEL MİRA çok ağladı çünkü arkadaşlar.
Ben biraz alıştırayım sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, ASEL MİRA çok ağlıyor. Onu biraz sakinleştirmemiz lazım. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Selam arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. ASEL MİRA bugün ilk defa denize girecek. Daha önceki videomuzda ASEL MİRA birazcık ağlamıştı ama bence alışacak.
Alıştırdım ben. Bakın şimdi. Bak şimdi. Allah yine ağlıyor.
Pek alışmışa benzemiyor.
Gir gir gir.
Babası hala ağlıyor ya.
Alıştırdım biraz önce ya.
Ne yapacağız böyle?
Çok soğuk.
Dal be.
Yok anneciğim iyi ya. Allah!
<laughs> Düştü.
<laughs>
Düştü.
Düşürdün çocuğu. Ne yapıyorsun babası ya?
<laughs> Allah atma bana atma.
Dondu çocuk. Dur dur Bahar, telefon var Bahar anneciğim dur.
Tamam aşkım tamam tamam özür dilerim özür dilerim.
Bahar tamam anneciğim özür dilerim. Bu sefer benim için de affet. Çünkü video çekiyoruz ya. Bak bana da atıyor ya.
Bak suya giriyorum bir daha. Hop.
ASEL MİRA.
Allah.
Allah!
Bir.
ASEL MİRA ama böyle olmaz ki kızım ya. Bebekler denizi sever.
Sana bakarsa bir şey olmaz. Suya bakıyor ondan ağlıyor.
Ha?
Suya bakıyor ondan ağlıyor. Ha oynayın siz de oynayın. Oynayın.
Aa ASEL MİRA.
Asel Mira'nın arabası nerede? Balonun şeyi.
Bence buna bindirelim, alışsın bunda.
Evet bindirelim.
Yoksa alışmayacak.
Yürü bak geri geri yürü.
ASEL MİRA anneciğim, deniz çocuklar bebekler için yararlı.
Bin hadi bin.
Niye böyle yapıyorsun ya? Dur babası bir dakika ben yardım edeyim. Aa, binmek istemiyor ki.
Binmek istemiyor.
Çıkartalım mı, ne yapalım ya?
Biraz yüzsün ama ya. Boyu uzar.
Evet. ASEL MİRA. Bak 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 ASEL MİRA şurada tutma yeri bile var ya.
Na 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 na.
Aa tutmuyor.
Sevmedi suyu ya.
Ne yapacağız ya?
Olmaz ki ama böyle yapmam lazım. Hop. Oley.
Hoppala. Oley.
Hop. Oley.
Oley. ASEL MİRA.
<laughs> Hop. Oley.
Hoppala.
Hop. Oley.
Hoppala.
<laughs> Oley oley oley.
Alışacak alışacak. Arkadaşlar mecbur alışmak zorunda.
Alışır alışır. Oley oley oley. Bak şimdi hop.
O. Oley.
Oley.
C.
Hadi hop. Oley.
İşte.
Gözlüklerinizi çıkartın, tanıyamadım sizi herhalde ya.
Gözleriniz, evet onları çıkartsanıza. Sizi tanıyamadı. Banu Ali şunu versene anneciğim. Şununla biraz oynasın. Olur mu ablası? Al. ASEL MİRA. Al annem al.
Aa o neymiş ya?
Bak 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 bak.
O neymiş kızıma ya?
Bak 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 bak. Aa yok, hiçbir şey istemiyor.
Hiçbir şey istemiyor. Dur ben oynatayım biraz.
Gözü görmüyor resmen ya. Oynat hadi, döndür bakalım babası.
Oo. Oo.
Hoppala.
Oo. Oley.
Asel Allah, ablası düştü.
Onları düşüreyim ben şimdi.
Hadi bakalım.
Hop. Oley.
Hoppala.
<laughs>
Allah.
Anneyi düşürelim.
Oo, düştüm.
Oley.
Ne oldu? Ne oldu kız? Gel buraya gel.
Allah geldi.
Kayalıkların oraya gittin. Gel anneciğim.
Yakala.
Dikkat et dur. Yosunların yanına gittin kızım. Ne yapıyorsun? Beni de çektin buraya ya. Ayakkabısı çıkmış. Allah! Ay ben de düşüyordum. Gökhan bize yardım edin. Banu Alya'nın ayakkabısı çıkmış.
Düşüyorlar, düşüyorlar, yardım edelim.
Düşüyorduk neredeyse şaşkın. Ne işin var senin burada?
Gel buraya. Kalkabildiniz mi?
Burada yosunlar var. Bu tarafa gelmeyin. Allah.
Tamam.
Vallahi ben de giriyordum denizin içine arkadaşlar.
Allah.
Allah!
Allah.
Kızım öyle yapma Bahar. Su geldi çocuğa. İyice çıldırttı çocuğu ya.
Gel.
ASEL MİRA.
Aşkım. Aşkım. Niye ağlıyorsun aşkım?
Ha gölgede dursun öyle. Tamam ha öyle iyi.
Evet böyle iyi, böyle iyi.
Tamam. Öyle dursun, alışsın.
Baba, peki peki peki. Baba, peki.
Aa, çıkartsak mı ki bilemedim.
Baba, peki.
Alış, alıştıralım mı zorla?
Alıştıralım biraz tabii. Oynat oynat alışacak şimdi.
Hoppala. ASEL MİRA.
Buna da bilmiyordu normalde, bunu sevdi.
Gökhan ama bak e, biraz güneş geliyor, ondan mı rahatsız oluyor yoksa? Şöyle durunca güneş gelmiyor.
Korkuyor, korkuyor.
Güneş geliyor şu an. Ha öyle yap babası.
Evet, evet. Aşkım, aşkım.
Gökhan bence çıkartalım ya.
Allah.
Çok ağladı.
Çıkartalım, çok ağladı evet.
Aynen çok ağladı.
Hadi gel gidelim kızım, hadi gidelim.
Siz kızlar oynayın burada. Biz Asel Mira'yı çıkartalım, tamam mı? Çıkartalım. Babası sen al onu. Heh, ben simidini alayım. Allah. Seni gidi yaramaz. Çıkınca hemen sustun.
Ama.
Bak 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 nasıl da gülüyor. Yaramaz seni. Niye oynamadın bununla?
Bundan mı korkuyor acaba ya? Ay suya gelince bir şey yapıyor mu? Heh. Aa, ağlıyor ağlıyor.
Ağlıyor ağlıyor. Suyu sevmiyor ya. Arkadaşlar normalde banyo yaparken de çok ağlıyor ASEL MİRA.
Ama.
Bebekken seviyordu, sonra ne olduysa oldu bu çocuğa. ASEL MİRA niye ağlıyorsun anneciğim ya? Seni ne güzel denize getirdik.
Alışması lazım ama ya.
Denizde
Bir iki böyle ağlar, alışır o, merak etme.
anne.
İzleni yüzer.
O zaman biraz onu kenarda biraz oturtturalım.
Tamam, kıyıda evet.
Biraz oynatalım, sonra getiririz.
Bu aralar çok ağlıyor denizde ya da şeyde.
Suda değil mi anneciğim? Banyo da yapmak istemiyor. Siz güzel güzel ileriye derine gitmeden burada yüzüyorsunuz, tamam mı? Gözümüzün önünden ayrılmayın. Banu Ali duydun mu? Ay çıkmış yine. Ben sana bu büyük dedim şaşkın. Onu ablana ver bence, değiştirin. İyi tamam o zaman, kaybetme. Ben Asel Mira'nın yanına gidip geliyorum. Babası beni de beklesene. Geldim. Onu bana ver.
Gölge yapıyorum.
Asel Mira ne güzel oynayacaktık anneciğim ya.
Ne güzel yüzecektik ya.
Oynamadı yaramaz.
Oyun uzardı hemen.
Şu kıyıda oynasın Gökhan, şurada oturur mu acaba?
Evet. Şimdi şurada yürüteceğim onu.
Şu kumsalda oturtturalım birazcık da.
Evet olur.
Burada da mı durmuyor ya?
Yok, suyu görünce istemiyor. Tamam. Gel çıktık tamam çıktık gel.
O zaman kenara götürelim onu, hadi babası. Sar havluya sar.
Allah.
Arkadaşlar denizi hiç sevmedi ama mecbur alıştırmaya çalışacağız.
Arabasını oturtalım biz, yapacak bir şey yok. Arabada oturacaksın o zaman.
O zaman arabada oturacaksın Asel Mira. Ne oraya gidiyorsun ne oraya gidiyorsun. Burada oturacaksın böyle.
Üstünü şöyle kapatalım, gölge olsun.
Heh. Sevdin burayı. İlla ki sana yani böyle kara olacak. Denizi sevmiyorsun, suyu sevmiyorsun yaramaz.
Bence yüzmeliydin kızım biraz ya.
Bir haftadır da hasta gidemedi diye üzülüyordum.
Evet ya. Tüh.
Neyse artık o kadar üzülmüyorum.
Ama alıştırırız. Bir iki gün alışır bence.
Zaten sevmedi.
Bence bir iki gün alışır evet.
Baksana alışır mı diyorsun?
Benden iyi yüzer bence bir iki güne.
İnşallah alışır. Zannetmiyorum ya. Arkadaşlar banyo yaparken falan anlamıştım ben aslında ama dedim belki Deniz ablalarını falan görürse sever demiştim ama. Kıyafetini çıkartalım mı? Üşür mü ki böyle? Hava da çok sıcak ama.
Bilmiyorum ki.
Ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Oyunu istemedi.
Ne istiyorsun sen? E, e, e yapalım mı seni? E, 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 e. Uykusu mu var yoksa babası?
Uykusu var evet biraz.
Belki de uykusu var arkadaşlar ya.
Biraz erken kalktı ya.
Evet.
on on beş dakika uyudu kalktı.
Aynen öyle. <gasps> Anneciğim ya, uyutalım mı seni?
Uykucu.
Susamış da olabilir. Dur bir su verelim.
Aa evet susamıştır.
Al bakalım. İstemiyor musun? Hayır, sudan nefret ediyor şu anda an itibariyle. Al anneciğim su iç, su. İstemiyor.
Geldim ben.
Banu Ali sen de mi geldin kızım? Ablanı niye tek başına bıraktın? Bahar nerede?
Yok.
E biz kendimiz girelim mi o zaman denize, ne diyorsun?
Bence girelim artık.
Asel Miralı denizimiz bu kadardı. Asel Mira biz gidiyoruz. Sen duracak mısın burada? Bay bay Asel Mira, biz gidiyoruz. Sen otur o zaman babaanneyle, olur mu? Hadi o zaman biz birazcık girelim.
Hadi biz de alalım artık.
Şey Banu Ali'nin gözlüğünü sen alsan aslında. Şöyle balıklara falan bakarsın.
Anneanne bana verir misin gözlüğünü? Biraz kullanabilir miyim?
Birazcık baban taksın Banu Ali'ciğim.
Tamam bana veriyormuş.
Tamam. Hadi o zaman babaannesiyle kalsın birazcık Asel Mira, biz birazcık yüzelim.
Anam küçük yapmışlar bunu da be.
Küçük mü? Ama kenarlarından yerleri var ya hayatım, onları ayarlasana. Aç orayı. Heh, büyüt. Bu bana da gelir, sana da gelir. Bayağı da büyükmüş.
Evet büyükmüş bayağı. Allah.
Aa, hadi Banu Ali biz gidelim, annem baban arkamızdan gelsin. Bunu kullanacak mısın hayatım?
Kullanırım.
Bunu kullanacak mı?
Evet kullanırım.
Wow. Tamam gel biz bunu tutalım. Gidelim anneciğim, baban takıp gelsin.
Da diyorum. Nasıl duruyor?
Anneciğim çünkü sana büyük geliyor ondan. Ablan nerede? Hadi yürü ablanın yanına gidelim gel. Yürü anneciğim. Banu Ali ya deniz de bugün çok güzelmiş değil mi? Hiç soğuk değil. Üşümüyorsun değil mi bugün denizde?
Evet.
Arkadaşlar deniz o kadar ılık ve güzel ki. Efendim, efendim kızım.
Birinci de üşüyordum.
Evet ilk gün üşüyordun ama bak şimdi üşümüyorsun.
Hayır. Birinci bir.
Ha ilk şimdi bugün mü diyorsun? Ama alıştın. Aleykümselam kızım. Bakıyorum da denizin tadını sen çıkartıyorsun ya.
Vallahi anne bir bak.
Aa babanıza bakın. Gözlüğü de takmış geliyor. Gel gel.
Hadi bir bak.
Bakıyorum hadi. Allah.
Ah.
Ben, ben bunu da takıp nereye kadar gidebilirim? İddiaya giriyorsunuz benimle.
Hadi girelim. Ee, şu amcayı geçemezsin diyorum ben.
Tamam.
Şurada bir amca var.
O amcayı mı?
Evet.
O amca az kalır. Ha şimdi şuradaki şeyciler, ortacılar falan soruyor.
Ama nefes alacaksın, abartma. Dalga mı geçiyorsun, şaka mı yapıyorsun?
Nefes al, gibi nefes almadan mı?
E nefes alacaksın ya onunla.
Nefes al.
Tamam da bunu takmam lazım.
Şnorkel tarzı yoda hayatım. Tamam öyle yapacaksın, o yukarıda duracak. Ağzından nefes al. E gözlüğü taksana gözüne.
Anne öyle miydi o?
Evet.
Ben bundan yüzmeyeceğim ya.
Niye? Yapamadın bunu.
Buradan dalıp gidiyorum, tamam mı?
İyi hadi dal git bakalım. Amcanın oradan çıkabilecek misin?
Amcanın oradan çıkarsam ne vereceğim bana?
Ne istiyorsan. bin T L.
Hadi be dalıyorum. Bin lira mı?
bin T L ödüllü hadi.
Anne.
Amcanın oradan çıkabilecek misin? Arkadaşlar size çıkabilecek mi? Yorumları bekliyorum.
Çıkarım. Diyaframı doldurmam lazım önce.
Hadi doldur bakalım. Amca da ileri doğru gidiyor ha. <laughs> Hadi. Bahar, Banu Ali babanız girdi şimdi denize. Denizin altından gidecek, bakalım ne kadar gidebilecek. Bence gidemeyecek.
Avcıları kadar mı?
Bak bak. Şurada arkadaşlar daha henüz görebiliyorsunuz. Yamuk gidiyor. Yamuk gittin. Yarı yarıya. Olmadı tabii, amcaya bak.
Amca koşuyor ya.
<laughs> Ama bizim yanımızdan oraya kadar gidebildin. Normalde daha çok yüzüyorsun. Alışamadın herhalde daha denize.
Ya hayır.
Nasıl?
Ben amcanın yanına gittim ama amca koşuyordu.
Tabii tabii canım tabii.
İnanmıyorsunuz mu ya?
E biz de buradaydık. Biz yerimizden kıpırdamadık ama.
Allah Allah. Niye öyle oldu ya?
Nasıl? Taksana bunu.
Anneciğim bu nasıl biliyor musun? Bak şurada ağız yeri var ya.
Evet.
Orayı ağzına takman lazım. Oradan nefes alıp vermen lazım.
Yüzerek gideyim o zaman amcanın yanına kadar.
Tamam hadi yüzerek git. Hadi gidebileceğim mi?
Ona kaç para veriyorsun?
Tamam ona da beş yüz T L. Çünkü denizin altından değil yani, o normal.
Tamam.
Hadi bir, iki,
otuza kadar say. Heh.
hadi.
otuza kadar sayın, ben oraya gidersem alırım yüzü. Bin lira.
Tamam.
Bir, üç.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört,
Bahar çok hızlı sayıyorsun. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Gidemedin, olmadı ama yirmi üç. Daha amcaya gidemedin, olmadı, sayılmaz.
yirmi beş, yirmi altı.
Eksi. Sen vereceksin bin T L'yi bize. Şimdi bu tarafa geliyor bak. Bahar. Diyelim ki yapamadın diyelim, tamam mı babana? Duydun beni? Bahar benim tarafımdasın. Anlaştık mı?
Ben de senin tarafındayım.
Aferin. bin T L'yi babanızdan alalım, gezelim.
Bu arada yirmi üçte kaldık.
Tamam söylemeyelim işte yirmi üçte kaldığımızı. otuz beş oldu diyelim, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şu anda hile yapıyoruz. Sakın siz de yorumlara yazmayın. Gökhan abiniz görürse vallahi bin T L'yi alır bizden. Baban dedi ki ben otuz saniyede oraya gidebilirim demişti. Biz de gidemezsin dedik ama yirmi beş saniyede gitti. Ama biz baban otuz beş saniye oldu diyeceğiz, tamam mı? otuz beş saniye oldu. Yarışmayı kazanamadın.
beş saniye mi?
Evet.
Evet.
beş saniye ile kaybettin hayatım.
Sana yalan yapıyorlar. yirmi Beşte kaldı.
Arkadaşlar saniyeler içinde beni sattılar, görüyor musunuz? Tek başıma kaldım.
Kazandım o zaman.
Yorumlara siz de yapın arkadaş, ay yazın arkadaşlar.
Yeah.
Yapabildi mi yapamadı mı?
Yaptım tabii ki de be.
Arkadaşlarımıza göre karar vereceğiz, tamam mı?
Amca benim köpek balığı zannetti, bir de kaçıyordu.
Ya. <laughs> Efendim kızım.
Yoksa ben amcayı çoktan geçtiydim.
Şey ben, ben yüzeyim oraya doğru. Babam benim yanıma kadar gelirse ona beş bin lira.
beş bin lira.
Ya hayır olmaz.
<laughs> Ben kazanırım onu.
Hadi biz bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar,
Bay bay mı yapıyor?
Evet.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Unutmayın.
Bay bay.